Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyim. 700 metrekare bir arsa tanıtmaya geldim size. Bölgede fiyatlar, villaların fiyatları artık 15 milyona dayanmışken 700 metrekare hemen sol tarafımda bulunan arsa 4 milyon 450 bin TL. 4 milyon 450 bin TL'ye 700 metrekare 15-30 imarlı villa imarlı arsa sahibi olabilirsiniz. Cadde üzerindeyiz. Hatta burada bir tane satış yapmıştık. En çok izlenen videolardan bir tanesiydi kanalımızın. Burası da gerçekten alınabilecek muhteşem bir yer. Bence kaçırmayın. Cadde üzerinde kendinize ait 4+1, 5+1 kapalı, otoparklı, havuzlu çok lüks bir villa yapabilirsiniz. Bölge fiyatlarını gelin araştırın. Tabii bu bölgede daha uygun fiyat arsalar da bulabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Nasıl bulursunuz? Yeşiltepe'nin biraz daha çukur kısımlarında 3 milyona, 3 milyon 500 bin TL'ye, 4 milyona kadar bulabilirsiniz. Ama burası bence alınabilecek en mantıklı yerlerden bir tanesi. Çünkü Yeşiltepe'nin merkezinde ve düzlük bir alanda. Bakın burada sizin hafriyat masrafınız yok arkadaşlar. Hafriyat masrafınız yoksa zaten 1-0 önde başlıyorsunuz. Dümdüz bir alan, sadece içerisindeki ağaçlar temizlenecek. Siz hemen inşaatınızı yapabileceksiniz. Hazır zeytin ağaçları da var. Onları da evin etrafına dikebilirsiniz. Köşenin hemen yan tarafındayız. Konum, yer muhteşem. Bölge fiyatlarını da gelin araştırın. Özellikle şu caddedeki fiyatları bir sorun. Sonrasında karar verin. 700 metrekare bir arsa diyorum. Bakın 700 metrekare 15-30 imarlı. Cadde üzeri olduğunda siz bunu 20-30'da yapabiliyorsunuz belli izinler alındığında. Yani burada havuzunuz yasal olacak, eviniz muhteşem olacak. 4+1, 5+1 yapabileceksiniz. Metrekareden yana bir sıkıntınız olmayacak. Zaten köşenin bir yanı dedik. Yer muhteşem. Drone görüntülerini de çekeceğiz. Arsayı da işaretleyeceğiz. Yer gerçekten güzel. Benim sevdiğim yerlerden bir tanesi oldu. Karşıdan da bir köpek geliyor. İnşallah saldırmaz bize. Gayet güzel, mantıklı bir ev sahibi olabilirsiniz. Hemen karşıda ev yapılıyor. Zaten benim sevdiğim şekilde yapılıyor ev. Gayet güzel, tertemiz bir ev arkadaşlar. Karlı bir yatırım mı? Gerçekten karlı bir yatırım. 700 metrekare. İster villanızı şimdi yapın, isterseniz 2 sene sonra yapın, 3 sene sonra yapın. Yer gerçekten bomba bir yer, güzel bir yer. Sahibi de bizim arkadaşımız. Konuşuruz. Pazarlığa da girer. Takas teklifleri de değerlendirilebilir ama Didim çevresindeyse arkadaşlar Kastamonu'dan, Ardahan'dan, Erzurum'dan takas teklifleri geliyor. Kimse gidip Erzurum'da, Ardahan'da mülk takasına girmez buradan, özellikle Ege kıyılarından. Bu yüzden bu çevrede varsa mülkünüz, onunla da takasa girebilirsiniz. Yer gerçekten çok güzel. Balova Bozseki'de bile arsalar artık 1,5-2 milyonlara dayanmışken burada çukurlarda dahi 3 milyona arsa bulamazken burası bence alınabilecek mantıklı bir yer. Dediğim gibi araç takas teklifi de olabilir. Belki o da değerlendirilebilir. Sorarız arkadaşımıza. Kendisi esnaf zaten. Güzel bir yer. Yeri işaretleyeceğim. Zaten evle sınırsınız arkadaşlar. Yan duvarınız yapılmış. Siz şuradan bir duvar yapıp evinizi yapacaksınız. 702 metrekare toplamda.
Gayet güzel 5+1, 4+1 dev gibi bir ev yapabilirsiniz buraya. Muhteşem olacaktır. Gerçekten harika olacaktır. Drone görüntülerinde çevreyi de göreceksiniz. Artık burası merkez haline gelmeye başladı. Didim merkeze ortalama 15 kilometre, en yakın sahile 4 kilometrelik uzaklıktasınız. Hemen şöyle bir açalım. Ön cephesini de söyleyeyim değil mi? Önemli olan buydu. Her zaman söylüyorum, cephe kısımlarına bakın. Cephesi dar olan arsalara almayın diyorum. Hemen bir göstereyim, söyleyeyim. Kaç metre cephemiz var. Onu da en azından bilmiş olalım. Ki gelmeden her şeyi bilin arkadaşlar. Gelmeden her şeyi görün. Bu yüzden video çekiyoruz. Bir de şöyle bir durum var şu an. Faiz çok yüksek. Hepimiz biliyoruz. Bir de şu yorum yapanlar var. Ya ben faize atarım paramı, işte istediğim otelde tatil yaparım. Göçebe bir hayat yaşamıyoruz biz. Bizim bir evimizin olması gerekiyor. Bunun gençliği olduğu kadar yaşlılığı da var. Artı siz enflasyondan, faizden alacağınız, bu enflasyonla faizden alacağınız gelirle arkadaşlar 1-2 sene sonra bu enflasyonla bisiklet dahi alamazsınız. Gerçekten alamazsınız. Bakın kime sorarsanız sorun. Çevrenizde vardır yatırım yapan, yatırım seven insanlar. Bugüne kadar kazanılan bütün paralar arsadan kazanılmıştır. Diğerleri gelip geçicidir. Günlük kazançlar sağlayabilirsiniz ama arsadan gerçekten para kazanırsınız. Diğer her şey sizi para sahibi yapabilir ama arsa zengin eder. Hemen şöyle bir metrekarelerini de söyleyelim. Ön cephemiz 20 metre. Bakın ön cephemiz, yola cephemiz 20 metre arkadaşlar. Yan tarafta 35-36 metrelik bir cepheye sahip. Arka tarafta da yine 20 metrelik bir cephemiz var. Toplamda 700 metrekare dedik ve tamamen kare. Aslında dikdörtgen bir arsa, çok da güzel bir arsa. Evi arkaya oturtacaksınız, havuz koyacaksınız, bir tane garaj ve bir tane de yaya girişi yapabilirsiniz. Ayrı ayrı kapılardan ya da tek kapıdan yaparsınız. Ben projeyi çizdim bile kafamda. Muhteşem bir proje yapabilirsiniz buraya. Harika olacaktır. Şu köşedeki evi bir gösterelim. Bakın hemen şu karşıdaki ev gibi bir ev yapabilirsiniz. Arsalar burada kıymetli. Birkaç sene sonra arsa bulamayacaksınız. 1990 tane arsa var. 1991. arsa Yeşiltepe'de yok. Rakam büyük ihtimal 1990'dı. Bu yüzden arkadaşlar zaten çoğu yapılmış bunların. İlerleyen zamanda yapılmaya da devam edenler var. Burada arsa kalmayacak. Arsa almak her zaman karlı bir iş. Alıp sattığınız arsalardan da para kazanırsınız ama bekletin. Mümkün olduğu kadar ihtiyacınız yoksa bekletin arkadaşlar. Ama tabii ki bir yerinde doymuş bir fiyatı var. Alıp da böyle 20 senede beklemeyin. 20 sene bekledikten sonra da bir anlamı kalmıyor. Tabii yaşımız genç değilse. Kimsenin 20 sene yaşayacak ömrü de yok. Gayet güzel. Neden yok? Bu <laughs> enflasyonda yok aslında. Bu piyasada yok. İnanın o kadar her şey değişiyor ki. Şimdi euro artıyor. Bakın bizim müşterilerimizin tamamı neredeyse gurbetçi, yurt dışında yaşayan insanlar. Euro artıyor. Onlar çok iyi. Onlar için çok iyi. Ama aynı gün euronun arttığı gün burada Fiyatlar da artıyor. Müteahhitlerin hepsi aramaya başlıyor. Evimizin fiyatını arttırdık, euroya bağladık, 400 bin euro, 500 bin euro, 600 bin euro derken biz artık video çekmeye utanır hale geldik. Neden? 650 bin, 700 bin eurolara villa çekiyoruz. Hakkı mı? Çünkü adam maliyeti, arsa payını dahil ettiğinde istiyor. Aynı fiyata Bodrum'da da yer bulabiliyoruz. Çekimlerimiz var. Kuşadası'nda da yer bulabiliyoruz. Buralar uygun diye insanlar geliyordu. Artık buranın da uygunluğu kalmadı neredeyse. Bu yüzden arkadaşlar son kalan arsaları alın. Ve şunu da söylüyorum. Şehir merkezi dışına çıkın arsa almak için. Bakın şehir merkezindeki arsaların zaten fiyatları aldı başını yürüyor. 300 metrekare arsa 5 milyon olmuş. Böyle bir rakam yok ortada. Geçenlerde arsa geldi, 500 metrekare 10 milyon isteniyor. 10 milyon arsayı aldınız. Efeler Mahallesi'nden bahsediyorum. 10 milyona da inşaatı mal ettiniz. Güzel bir villa yapalım dediniz. Zammını da üstüne koyuyorum. 10 milyon çok abartı bir rakam oldu ama yine 17-18 milyona mal edeceksiniz. Böyle bir rakam var mı? Ben o fiyata buradan villa alırım. Hem de çok güzel villa alırım. Bakın arkadaşlar burada 4 milyon 450 dedik. Maliyetiniz de maksimum şu an 6 milyon. Çok güzel bir villa yaparsınız 6 milyona. Ve sizin burada toplamda maliyetiniz 11 milyon civarında bir rakam olur. Burada en uygun fiyatlı güzel bir ev almak istiyorsanız da ortalama 13-14 milyondan başlamanız gerekiyor. Yine karlı bir yatırım, inşaatında zor bir yanı yok. Her türlü yapılır. Biz de yardımcı oluruz. Yer çok güzel, drone görüntülerini çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Arsa ve arazi için zaten geniş bir portföyümüz var biliyorsunuz. Aramanız yeterli.